Şu tatlılığa bir baksana, ne kadar da tatlı. Şu tatlılığa bir baksana, bu ne kadar da tatlı. İkinci ailesi olmayı bu çok hak ediyor. İkinci ailesi olmayı çok hak ediyor. Abone olsana, ailem olsana. Like at, abone ol, yorum yap, ailem ol, abone olsana, ailem olsana. İki, bir ailem var ama daha fazla olsa suç mu aga? Abone olsana, ailem olsana. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Abone ol.